Şu A K P iş başındayken bütün Siyonizmin emirlerini bir bir yerine getirdi. Adam dört bin tane çıkış yapıyor. Bizzat Tayyip Bey'in ifadesi var The Washington Post'ta. Diyor ki Türk halkının yüzde doksan dördü muhalif olmasına rağmen ben Amerika'ya yardım ettim. Bu nasıl demokrasi anlayışı? Hem niçin Amerika'ya yardım ediyorsun? Irak halkı bizim bin senelik kardeşimiz. Beraber yaşamışız. Irak'ın işgali niçin yapılıyor? Yarın Türkiye işgal etmek için yapılıyor. Ne kadar yanlış düşünceler, ne kadar büyük hatalı düşünceler. Ondan dolayı biz bunlara bunları otuz sene öğrettik, anlattık ama dediğim gibi bak adı A K P, A K P demek arka kapıdan kaçanların partisi demektir. Bunlar dersi dinlemediler. Gittiler bahçede futbol topu oynadılar.
Ben de tam onu soracaktım. Şimdi dedik ki biz yıllardır e, iyi hocanın öğrencisi hocayı geçmelidir.
Futbol topu oynadılar.
Hoca da ona buyur etmelidir.
Evet.
Hoca burada bizim bilmediğimiz buyur etme, oturun oturduğunuz yerde mi dedi?
Evet. Evet.
Buyur mu etmedi yoksa buyur edişinden, buyur edilmeyi bile beklemeden usulca kaçıldı mı?
Hiçbir zaman tabii bu hiçbir şey kaçırmadık.
Nedir bu?
Sadece dünya Siyonizmi Müslüman ülkelere gelince diyor Brzezinski kitabında. Bunların halkı iki kısımdır diyor. Bir kısmı dünyacıdır diyor, A K P'yi kastediyor. Bir kısmı kökten dincidir diyor, onun ifadesini söylüyorum. Saadet Partisi'ni kastediyor. Bizim gayemiz diyor bu kökten dincileri yok etmektir. Çünkü bunlar bizim dünya hakimiyetimizi kabul etmiyorlar. İnançları dolayısıyla. Halbuki dünyacıları kolaylıkla elde edebiliriz. Onlar vasıtasıyla öbürlerini etkisiz hale getirmeliyiz. Brzezinski'nin kitabında, strateji kitabında yapmış olduğu tavsiye budur.
Evet.
Bu tavsiye de uyguluyor.
Harita.
Geldiler, ölçtüler, biçtiler. Bunları kendilerine yardım edecek şekilde gördüler, aldılar, konuştular, pazarlığını yaptılar. Ve arkasından üç Kasım desteğini onlar verdi. Bunların bir şey yaptıkları yok. Bunlar daha yeni ortaya çıkmışlar. O desteği verdiler. Bunlara kuvvetli bir üç yüz altmış milletvekili vermek üzere meclise getirdiler. Niçin? Kendi planları uygulansın diye. Ve o planları uygulamaya başladılar. Önce gittiler Irak'a. Meclis kabul etmediği halde bunların desteğiyle Irak'ı aldılar. Öbür taraftan gittiler Lübnan'a. Lübnan'da Hizbullah'a yenildiler. Yenilince bu sefer Hizbullah'ı silahtan tecrit etmek için bunlara emir verdiler. Siz asker gönderin dediler. Niçin gidiyormuş bu asker? Savaşı durdurmak için. Niye İsrail'e gitmiyor bu asker? Savaşı başlatan İsrail. İsrail'in içinden çıkıyor bu mikropluk. Kökünden bu mikrobu temizlemek lazım. Oraya gitmesi lazım gereken. Niye oraya gitmiyor, Lübnan'a gidiyor? Çünkü maksat savaşı durdurmak değil. Maksat İsrail'e hizmet etmek. Niçin? İsrail Lübnan'a elini kolunu sallayarak girsin, hududumuza gelsin. Büyük İsrail'i kursun. Hududumuza geldiği zaman İncirlik Üs'ten aldığı misket bombaları, yani zayıflatılmış uranyum, atom bombalar, Amerika'dan alacak olduğu füzeleri üzerimizde kullanacak. Çünkü Güney Anadolu'muz Büyük İsrail'in parçasıdır ellerindeki haritada. Ve onların temel felsefesi İsrail'i kurduktan sonra emniyeti için Anadolu'da Osmanlıların ve Selçukluların mirasçısı bağımsız bir devlet olmayacak. Onun için de Anadolu parçalanacak. Bunun için de Avrupa Uyum Komisyonu önümüze Sevr'i koyuyor. Diyor ki komşularınızla iyi geçineceksiniz. E ne olacakmış? Ermeni'nin soykırımını tanıyacaksın. Neden?
Erzurum'un olsun, Ermeniler alsın. E Patrik ekümendir diyor, siyasi hüviyeti vardır, bunu tanıyacaksın. Neden? İstanbul yeniden Bizans olsun. Şimdi Trabzon'da kan muayenesi yapıyorlar, D N A muayenesi. Eski Pontuz'dan yüzde kaç kalmış diye. Ne iştir bu Allah aşkına ya? Biz tarihin en büyük devletiyiz. Şimdi vatanımızı parçalamak üzere her gün bunlar yapılıyor. Bunlar da bu yapanlarla biz Avrupa Uyum Komisyonu müzakeresi yapacağız diye otuz sene müzakere yapıp her gün bir şey vermek için hazırlık yapıyorlar. Ülkeyi yok etmeye götürüyorlar. Bunları söylüyoruz söylüyoruz, o hala bildiğini okuyor. Niçin? Hidayeti kararmış. Milli görüş gömleğini çıkartmış, hidayeti kararmış. Hidayet artar ve azalır. Hidayeti kararmış. Karardığı için hayırla şerri ayıramıyor. Hayır diye şerre hizmet ediyor. Gitmiş ben B O P eş başkanıyım diyor. Yahu sen nasıl B O P eş başkanı? B O P dediğin ne? Büyük İsrail. Bana bu vazifeyi Bush verdi diyor. Senin Bush'tan ne işin var ya? Sen hangi milletin çocuğusun? Hangi tarihin çocuğusun? Hangi inancın çocuğusun? Senin kimliğin ne? Üzüldüğümüz bu. Böyle bir ülkenin evladı bu hale nasıl düşer? Bunu bir insan nasıl yapar?
Sizin aslında gözüküyor.
Bizim aramızdayken yaptığınız konuşmaları okuyun ya. O konuşmalar şimdi kendilerine ters geliyor. Ya bu konuşmayı ben mi yaptım? Sen yaptın ya. Çünkü o zaman hidayetin açıktı, gerçekleri görüyordu. Söyleyeceğimiz şey şudur. Bir an evvel tövbekar olun. Milli görüş gömleğini yeniden giyin. Milli görüşsüz hiçbir şey olmaz. Uçurumdan aşağı yuvarlanıyorsunuz.
Hatırlayın diyorsunuz.
Siz sapasağlam bu milletin bin yıllık tarihi yolunda yürürken raydan çıktınız, Siyonizmin lokomotifine bağlandınız. O sizi uçurumdan aşağı yuvarlıyor. Kendinize gelin, kendinize gelin, gerçekleri görün. Ne yapıyorsunuz siz? İfsada çalışıyorsunuz.